Anacığım tarlanın içinde biberleri temizle be. Kız anacığım.
Hı.
Biberler işi bitmedi mi senin tabi?
Son biber artıyor anacığım.
Sop tava yukarıda var ya.
Ot yok.
Orayı çok değil mi anne bizi?
Bunlar temiz.
Oraya biz kocaman diktik ya. O yüzden öyle. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz bakay? Bizler işte böyle işlere devam ediyoruz. Bakın beberler güzeller mi beberler? Misiller de maşallah ne kadar ana.
Simsiyah.
Simsiyah değil mi? Bamyaları boğazın belki. Bakın arkadaşlar. Bir sıra burada bamya var. Orada bamyalar var. Onları boğazları belliyoruz. Yani boğazlarını çapa yapıyoruz. Bakın arkadaşlar anacığım şimdi bayağı mısır tarlasında biberle çapa. Anne bu bu bir acı bir anne. Ha bu pinti biber anne. Ne güzel baksana anne kız. Anacığım yapıyor. Maşallah. Bahçe güzel. Ben şuradan başladım ki şu kenarı kazdım. Anam da oraya kazıyor. İneğimiz de orada otlaya. İşler böyle. Güzel bak. Biberleri gördünüz mü arkadaşlar? Bu acı biber. Pinti biber. <laughs> Pinti biberi acı biber yani arkadaşlar. Bizdeki adı pinti biber diyoruz biz. Acı biber. Kıy. Şöyle. Şöyle temizleyelim bakay. yirmi gün sonra acı biber çıkar. Çıkar mı anne?
Bilmiyorum ki.
Hanım alsa pırasa mı verecek?
Hmm.
O nereye dikecek anne? Böyle burada bir yer yapmalı gı.
Durmaz olsa.
Ama bostanda yer yok iyi.
İyi başını dikiyor seni oraya.
Gölgeye düşmez mi?
Düşmez. Şeyin tepesini bu ağacı görmüyor musun?
Pat patlan iş ama maydanoz etmedi bu sefer, maydanoz yok anne.
Serin aksın sürmüşsün.
Oraya sürdüm eli. Evet arkadaşlar. Anam biber otunu temizle bakın, biberlerimiz büyüyor. Ne güzel büyüyor ya. Şu anne pazar biberi değil mi?
Hmm.
Ortadaki. Bence bahçedeki biber en güzel anne bu. Bahçedeki biber e, uzay var ya. Zövelek gibi. Ama bu et şeyle gidecek bu. Bak bu belli oluyor. Tavuğunla belli oluyor değil mi? Evet.
Niye bağladın?
Bağlı değil mi?
Ölmüyor ama.
İnek otlaya bizim. Diğer inek otlaya.
Yürüyemiyor artık be.
Yürüyemeyim mi? Annem inek yürüyemeydi ya. Niçin anne?
Yaşlı yaşlı. Karnı doyuramıyorum.
Ya şimdi.
Bak burada değil burada hayvan.
Ha, doyursun lan buradan ne?
Dursun burada. Bir yandan bir yana uzak.
Dursun dursun. Ha bir yandan uzağa. Yeter zaten onu.
Boş ver.
Yukarı otoba yeşil baksa aralar yeşille.
Yeşil.
Ot kazıyoruz böyle ot. Biber çapası sonlarda. Son biber çapaları. Yani bizim biber çapası bitmiyor. Çünkü çok diktik. Biz sizlerle diktik. Biter, e, dikerken bitiremedik biberleri. Bu oyuna diktik. E şimdi çapası bitmiyor ya. Diplerini annem otlarını alıyor biberleri. Almanca olmuyor değil mi anne? Olmaz yani. Şöyle göstereyim size. Bakın. Böyle çapa yapıyoruz. Yani otla bir de yağmur yağarsa yapışıyor bu ot anne.
Ne yapayım gerek yaparız.
Gene bir kere daha yaparız da. Bu da ot olmaz yani en azından anne.
Yağlayalım o zaman.
Alo alo. Kısa yani güzel açılmadı.
Hmm.
Dikerken biz bunu ama diken de güzeldi aslında. Şu karpuzu gördünüz mü arkadaşlar? Burada da karpuzlar var. Son durum. Gördünüz mü karpuzları? <laughs> Ama yağmur gar şey yağmur gördün mü? Ama maşallah iz alırım kavunlar güzelle. Kavunlar daha güzelle. Bakın. Gördünüz mü? Kavunlarım daha güzel. Hani kavunlar daha güzeller anne. Kavunlar daha güzeller.
Aa, keşke kabuğa dikseydi.
Yo olsun karpuz da var güzel ama. Bak karpuz da güzel ama kavun daha bir güzel. Değil mi arkadaşlar? Misir tarlasında kız, misir tarlasını gördünüz mü? Şunun otunu kazdık zaten biz. Orası maşallah orman gibi olmuş.
Kızlar diyor.
Hiç kazılmamış gibi. Kısa.
Olacak be.
He?
Şimdi boş ver. Allah veriyor.
Evet. Ana takipçilerimiz ne diyorsun?
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.
<laughs> Anam gene kız daha yeni başladık videoya.
Yoruldum ben.
Niçin görüşürüz diyor.
Nefes alamıyorum.
Evet. Şu salçalı.
Öyle geliyor.
Salçalık biber arkadaşlar bakın. Salçalık biber. Bunlar salçalık biber. Ne kalın yaprakları baksana ne. Belli oluyor salçalık biber oldu bak. Şöyle alacağız. Bu su ayrığı on tane gazu üzerine koymuşlar. on gün boyunca. Gene bitmiş toprağa deyince. Gene bitiyor gene bitiyor. Hiç kollemeyi bu ot. Neden kollemeyi bu ot ya? Ama kış günü çıkama ya. Kış günü ölüyor ya soğuklarda. Bir kış bu fayda etmiyor ha. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Alalım otlarını şöyle alıver. Ben de anneme de. En azından şey olmaz. Önüne gelmez. Şöyle. Gördünüz mü? Aha, ne güzel bakın. Allah. Güzel ya. Tarlada ot. Hah. Ay maşallah.
Anam. Kalsın bakalım. Kıymesi tarlasının içindeyiz. Ne güzel şu doğa. Bir sene de büyüdüler. Bayağı büyüdü. Ben küçük az mı koymuşum anne? Allah Allah. Eve gittiğimiz yumurta yemek yaparız. Onu çıkarırız takipçilerimize. Yemeğimizi yiyoruz. Domates doğururuz.
Salat topu da yine.
Neyi?
Yine atı kuşları.
Ben küçük kazmayı kaybettim. Allah Allah. Ne yaptık onu biz ki? Şuraya otunu kazıyordum, unuttum ha. Şuraya ben kazdım şöyle. Burada kazdım. Kazına daha güzel yani kız. Açıda kalıyor. Kıy. Kay ben alam kazmayı da buladır ya. Ne yaptık biz onu? Anam yönü yönü yatıyor. Anne bir insan yirgı. Yonma.
Güneş görmeye.
Göre göre. Misir bu kadar şey arkadaşlar. Tez oluyor bizim burada yetişiyor. Yağmur suyunu oldu. Bak bunları biz hiç sulamadık bu, bu şeylere. Mısırlara. Hiç biberleri sulamadık biz burada. Hep yağmura gidiyor.
Yağmur iyi gidiyor.
Bir yağmurlar bir kesiyor senle. Zatından
Bunu bat basıyor da Hakan ben.
fasulye döker de.
Gerek yok. Aşağıda çevirmişler mi?
Öyle den.
Domates domates.
Ha, onlar verdiler de.
Odunları kesmeli.
Odunlar var kesecek.
Halledelim.
Vişne gördünüz mü? İki üç gün sonra vişne toplanla. Aa, aa işte bayağı vişne var anne. Bu ne? Aa maşallah vişne var.
Ceza verir olsun dolabına.
Toplasın gelsin de.
Toplasınlar.
Vallahi yok. Evet veya vişne var. Ki gördüğünüz gibi. Bunlar oldular ya. Bu vişne oldular ama ekşiler bunlar ya. Bakın. Vişne. Gel. Ee. Ekşi ekşi. Bayağı bir ekşi. Seyza. Dalları bastı kiraz. Bu vişnenme. Arka kardeşi. Kardeşi kardeşi değil mi anne? Kirazı kardeşi bu. Şuraya bakayım şuraya. Ah canlarım. Şuna bakayım. Şuraya bakayım hele. Ne çok vişne var bizim bu sene. Maşallah. Anne bir şey gördün mü? Bir ağaç dolusu vişne var burada. Bunlar oldukça aşağı ağırlık binmişler arkadaşlar. Bunun sapları içli mi acaba?
Bu da kan, kan yapan mı? Bilmiyorum ki. Vitamin C vitamini C, bol C vitamini bu. İneğimiz de burada otlaya. Ha benim ak kızım. Tarla yemyeşil bakın. Yeşilliği görmek isteyenler. Bakın. Diye ben de anneme yardım edeyim ya. Olmuyor. İşte elimi yıkaya da. Bakın arkadaşlar. Ayrı bir hava katıyor şu işlere baksanıza. Vallahi ayrı bir hava katıyor vallahi işte. Dağlara sis, sis çöküyor, duman çöküyor. Ah işte akşam oluyor. Ben çevireydik kamerayı önde yapalım bakalım. Ben de yardım edeyim anneme. İnen misirleri alalım. Arkadaşlar. Alim köpek gelecek herhalde.
Ay babayı da elesin diyor.
He?
Babayı da gümelesin ya diyor.
Evet, misirler gidiyorlar. İneklere misirler gidiyorlar. Akşam ezanı. Akşam oldu. Gel.
Ama şimdi zaman bozanlar.
Kalmadı bana. Annem işimiz kalmadı Bostan'da ya.
Yok ya işte. Gitsin.
Araları.
Çekti zaten yaparsa bakın.
He. Ben tepesini aldım ben buranın. Bayağı bir güzel ya. Bahçede işte. Aralarını var ya, aralarını kesmemiz lazım aslında. Bu otlar gene uzala. Akşam ezanı oldu arkadaşlar. Evet. Biberlerimiz de açıda kaldı. Gördünüz mü? Biberlerimiz açıda kaldı.
Yeter artık ya sana.
Yeter mi anne?
Sen.
Bakın arkadaşlar ne güzel oldu değil mi?
Bak bu nasıl ben gördü, gördün mü?
Evet.
Ben önüsü gibi bu yürüyemedi bu açlıkta.
<laughs>
Ölüverdi.
Evet anne gavsa nasıl la?
İyi, şunu şunu ya şuradan.
Büyür sonra büyür. Su gördü orada ya. Bak yeni yeni büyüyorlar.
Anladım.
Evet nasıl iyi değil mi?
İyiler. Dur böyle bak.
Paşa geliyor.
Hanım gideyim ha, hanım mı?
Bilmiyorum ki. Paşa geliyor. Ağam vallahi seni yatır yere.
Paşa. Gel. <laughs>
E yatır kız.
Gel gel.
Hanım köpeklerini gördü.
Ha?
Hanım yat.
Yatıyor yatıyor bak.
Dur dur lan.
Gel oğlum gel. Dolu derleme. Kaynamasa paşa niçin kaynıyor?
Gel gel. Ay.
Ay yatır yere.
Gel.
Susamış mı?
Gel gel gel. İşte. Ya ekmek koy, makarna makarna.
Bakar mı oğlum?
Şimdi makarna bu.
Ah yine.
Gel sen gel.
Bak.
Gel gel. Neyse benim halime. Halim var ama vallahi tutamazsın.
Gel.
Paşa.
Yine gidelim.
Paşa. Ne yapıyor oğlum? Aa paşa.
Yerim altı. Sütten kalıver böyle.
Paşa. Paşa.
Yoruldum ben bu.
Oğlum. Maşallah ne güzel şey yapıyor. Aynen öyle bak. Yatacak vallahi.
Hani? Gel gel.
Yat.
Oyunu biliyor, oyunu biliyor.
Yat.
Gel.
Yat yat. Ah. Ha ha ha.
Hı? Gel.
Canı yakıyor dur.
Gel.
Ha.
Gel.
Ha.
Gel lan.
Ense yat diye enseye.
Allah.
Sikemiyor lan.
Sıkma sıkma. Şşt.
Maşallah kanlı bak kanlı.
Allah.
Gel. Gel.
He? <laughs> Aa, çok şey yapıyor.
Eyvah. Gel. Gel.
Galiba seni şey onları şey yapıyor. Arkadaşları ya.
Gel.
Tamam.
Bacana abla.
La yavaş oğlum yavaş gelme oğlum gelme.
Eyvah. Gel. Gel.
<laughs> Öyle öyle öyle.
Paşa.
Paşanın keyfi su çıkar ne? Su çıkıyor bak şimdi.
Bakış yok ona.
Bak.
O kadar gider.
Bak orada.
Öyleydi bir tek. Yemedi.
Paşanın karnı aç oldu mu <laughs> goy vuruyoruz.
Kanı var.
Yoksa yemek yemiyormuş.
Kalkma bana ne?
Paşa.
Ha, soğuk.
Niçin yemiyor?
Girme makarna mı?
Oraya girmesin Halim.
Gel bu tarafa gel.
Oraya girmesin.
Dur.
Hadi gidelim.
Ah benim. Bak ne yapıyor orada.
Gel.
Gitme. Hadi gidelim.
Bu ne lan?
Hadi gidelim gel.
Hanım köpekten uzaklaştım oradan.
Hadi.
Yoksa yolda geri mi geliyor?
Hadi gidelim gel.
Gelmez.
Hadi gidelim gel. Gaz, gazın şöyle dur. Evet arkadaşlar. Anne bitti mi?
İftar.
Sokma götürme.
Kapağı götürmeyeceğim.
Bitti de annem. Biber güzel oldu anne kız. Açta kaldı.
Hmm.
Bayağı güzel açta kaldı arkadaşlar.
Büyüyünce gene bir hata yaparım.
Okay. Bir kere daha oldu ya.
Ya son kez
Bahçede bir kere daha oldu.
yaparım.
Ne güzel baksanıza.
Yoruldum ben artık bu.
Yorulduk bugün.
Sabahtan beri tarla muratlarım var.
Yavaş yavaş. Ne güzel.
Tarlalarım var.
Evet neyi? Man ta, manca tohumu ta tohum almıştık hani.
Var bir şey.
Hadi gidelim bakalım. Annemle birlikte gidelim bakayım. Annem önde. Ben de arkada. Gidiyoruz arkadaşlar. Misiller yemiş oldu. Misiller gördün mü anne? Seyrettim ya. İçi, yatmaz bu misiller kalan. Güzel oldu. Güzel yani misiller. Gel gidelim yavaş yavaş. Ay maşallah. Ne güzel bakayım.
Ve elini ya.
He?
Ya elini görmeyin mi oğlum?
E niye ya?
Önceden şuraya dedim. Başladım Hakan.
He.
Bak gene pe bali gelirdi.
Misiller iyi bak şuraya seyrettim ya anne. İyi içini sıklığı.
elli bali gelse Hakan elli de yoncam o zaman yüz baliye.
Ha.
yüz elli bali de şey alsam iki yüz elli bali, elli de olsa üç yüz baliye.
Bakalım duruma göre arkadaşlar.
Hakan buraya bir milyar koydum saman parası.
Samanlarımızı, saplar, samanlarımızı, saplarımızı alacağız.
Bir milyar var.
Bakın arkadaşlar. Anam gidiyor önden. Yemişil oldu her yer ya. Ne güzel baksanıza. Çok güzel, çok güzel. Bak anam bahçe akşamımızı yaptık yine. Ne yapalım? Çapa, bağ, bahçe.
Şurası sarı gel ya.
Sarı gelen burası ne yok anne? Olsun yeter be.
Çocuk ağlıyor.
Bak şurada. Şöyle şurada ama ortası şey.
Bağla bağla.
Bak şu ortası bütün şey çukur oldu ya. Şey değil.
Onu gübre yapın gübre.
Ama artık boş ver, geçti o. Yeter olan yeter be. Ben misli göbek çıktı görmüyor mu? Bir yağmur tayava hani bu sumak börü.
Somak, somak vurun.
Artık kocaman olur.
Ben şöyle.
Yeter olan yeter. Yeter maşallah boş ver. Tane olsun. Güzel yani. Ne güzel bak fasulye de şurada var. Bir boy misir var içinde. Olsun misirlerle mi? İstedik içinden onu. Mancala şey falan.
Basit çektiler onu.
Ha iyi iyi çok güzel. Verirler alır. Şöyle diken mi ya?
Ha.
Şöyle kesme bilmem ne.
Şu yerimde kesin.
Yeri bana kesilsin gorgu edecek.
Yarın kesemin halime.
Nereye kesecek? Bu değil bu da yağsın şöyle. Farklı da çıkar.
Şahı budayı budayı alırım bunu.
Domates ayak çıkar anne.
Aa, şuna bu sen bunu ne yapıyorsun?
Kabak burada. Ne güzel bak.
Domates var mı tadı kalacak?
Domatesler de bilmiyorum ki ben fasulye mi var? Bir şeyler var. Serada bak baba isteyle fasulyeyle.
Orada fazla düşürüp buralar fidelemiş şey orada var.
Bizim iş bitmeye. Evet.
Halim bak.
Anamla birlikte işleri Aa, mezar temizliyoruz.
Şunu sen bunu ben buradan alsın.
Mezar temizlemeli.
Ondan sonra şöyle şurada eli buraya koy. Burada şeyi.
Mezar temizliyoruz daha. Mezarlıkta bayağı otuğa var. Mezar temizlenmesi lazım.
Şeyini buraya.
Ben bayağı kararmışım. Bak size şuram yanmış bu taraf.
Abi buraya hindi ne yapacağız biz?
E
Buraya giriş var mı hala burada?
ben ne bileyim.
Gel mi?
Bilmiyorum ki. Gidelim bakayım. Orası biraz daha dursun da şey yapacağım.
Yapayım ya.
Hindi deyince hava, toprak toprak kurusun.
Hayır. Bak koymuyor.
Yağmurlar dursun da. Bakın, buraya gaz gazları koyacağız.
Halim diyor ama.
Yok hindileri koyacağız arkadaşlar. Hindiler bayağı şeyler.
Halim çumur kapıya.
Tavuklar gidelim koymasan ne?
Ya çok olur
Kapatalım mı? Hadi kızlarım iyi geceler. Tatlı rüyalar. Tavukları kumesinde sizlerle birlikte örttük. Hadi bakalım.
Ama çok ne diyor?
Gidelim bakalım. Buzağlarımız da analarının yanındalar. Ee, hadi gelin bakalım gidelim. Eve gidelim. Alim su veriyor buzağlara. Alim su versin buzağlarımıza. Şimdi ey paşa. Paşa bağlandı yerine. Özgürlüğü veda. <laughs> Sağlık olsun be. Ne yapalım? Evet. Ne yapalım arkadaşlar? Çiftçilikler de buradalar. Ey. Eşya. Hindiler de burada, şey, gaza da buradalar. Öyle yani. Ne yapalım? Akşam ezan çiçeklerimiz açtı. Hepsi açtı. Göstereyim size. Okay. Sarı sarı açtı, gördünüz mü? Bunlar akşam açıyorlar arkadaşlar. Okay, tamamen açtı. Abi hoş geldi. Şurada. Ezan çiçekleri açtı. Şu açıyı bekle. Okay. Açacak herhalde. Okay. Şöyle açacak mı? Şöyle alırım size. Nasıl açacak? Bunlar açın arkadaşlar. Akşam ezanında ben size bunu tam detaylı göstereceğim. Akşam ezanı okundu ya. Bunlar hepsi detaylı ee, göstermem gerekiyor. Bakalım. Ee, güzel şeyler var yani. Evimiz bahçesine geldik. Abimiz de gelmiş. Akşam alimin yanına. Evet. Bakın. Kirazlarımız, birazlarımız hepsi oldu. <laughs> Hemen seyrek bu sene. Olsun. Olan yeter. Hadi bakalım. Civcivlerimizi yerine koydun mu? Civcivlerimizi kapatalım gerek. Gazlar da burada. Okay. Uyusunlar burada. Hey. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, civcivleri şimdi kapatıyoruz burayı. Şöyle kapatalım. Alim ne yapıyorsun Alim? Köpek koydu mu yerine paşaya?
Bağladım.
Paşayı bağlamış Alim.
Yetmedi onu ama.
Heh. Şöyle.
Yetmiş gibi yaptı.
He?
Yetmedi onu.
Yetmedi mi? Anne gazla bunu alayım be. Gazla bunu alayım mı?
Gördün mü şurada? Yağmur var, yağmuru götür bırak. Bırak bırak.
Üşür mü ki burada bunlar?
Ne, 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 ne,
Altları yaş mı ki?
ne çekiyor?
Ah beni.
Ha. Islama ya teyze. Aslında kenara dursunlar. Kenar. Ha. Islanmaya bakayım. Beton ısıcak. Beton ısıcak, bir şey olmaz. <laughs> Ne yapalım arkadaşlar? Biz de işlerimize devam ediyoruz. Ben şöyle kendimi şöyle alayım da sizlere şöyle konuşalım. Ben sizlere şöyle bir kapanış konuşmasını gibi bir şey yapayım. Ee, sizlere elimden geldiğince videolar, günlük vloglar çekmeye çalışıyorum. Tabii hatalarım, kusurlarım vardır. Ee, bu konuda e, sizden e, ben, e, affımızı istiyoruz. E, özür dilerim eğer sizlere e, hata yapıyorsam.
Sen oldu lan böyle olmaz.
Ha?
Bir şeye koy şeyi. Yağmurlu.
E, anam gidiyor şimdi.
İyi akşamlar götürürüz valla yoruldum.
Örtleri almış.
Süt nerede?
İyi akşamlar değerli. Ee, tekrar tekrar teşekkür ediyorum sizlere. Kendinize iyi bakın. Bizler günlük videolarımıza, günlük vloglarımıza devam edeceğiz. Ee, sizler izlemeyi unutmayın. Çok güzel videolarım gelecek. Daha nerelere gideceğiz sizlerle birlikte. Ee, hep e, zamanla inşallah. Bizlere getir, gittiğiniz yerlere yanınızda getirin. Hep beraber gezeriz, dolaşırız. Daha güzel oldu ya. Ben e, inşallah heves ediyorum. Sizlere her yere gideceğiz. İzlemede kalalım. Buradan sizlere kocaman sevgi selamlarımı gönderiyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden hürmetle öper. Selamlar gönderim. Herkese hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere. Beberlerimizi otu gazdık. Yemeğe hazırlanıyor şimdi. Ee, inşallah bir ay sonra hasat zamanı geliyor. <laughs> Hep beraber toplarız beberlerimizi, paklavamızı yeriz. Oldu. Görüşürüz inşallah. Selamlar Zonguldak Çaycuma'dan. Ne yapalım, biz de işler böyle devam ediyorlar.